Bursa T V ekranlarında Mahalleler Konuşuyor programında hoş geldiniz. Bugün Küplüpınar Mahallesi Mümin Gündoğan ile birlikte Küplüpınar Mahallesi'ni enine boyuna konuşacağız. Yayınımıza hoş geldiniz Mümin Bey.
Hoş bulduk Ali Bey.
Biraz öncelikle kendinizden bahsedin. İzleyicilerimiz sizi biraz tanısınlar.
bin dokuz yüz altmış altı Küplüpınar doğumluyum. Doğup büyüdüğüm yer Küplüpınar. İş yerim, iş hayatım Küplüpınar'da geçti. Yani bin dokuz yüz altmış birden beri Küplüpınar'dayız. Eski adı Papaz Çeşme.
Neden Papaz Çeşme?
E, Papaz Çeşme, papazın çeşmesi varmış.
Ha, Osmanlı'dan kalan.
O, evet, papazın çeşmesi varmış.
Evet.
Ondan dolayı papazın, Papaz Çeşme adı koyulmuş. yetmişli yıllardan sonra Küplüpınar'a adı değişmiş.
Küplüpınar ma- Mahallesi nerelerinde Bursa'nın? Özellikleri ne bunun?
E, Küplü, Küplüpınar mahallemiz e, Geç Osman Postanesi'nin karşısından Etibank Caddesi'ne kadar olan kısım, Yalova yolundan, İstanbul yolundan Tuna Camisi'ne kadar olan kısım, yüz on sokağımız var.
Buranın. yüz on sokağınıza.
yüz on sokağımız var. Ee, seçmenimiz yedi bin seçmenimiz var.
Nüfus o...
Nüfusumuz on bin altı yüz on bir nüfusumuz var. Mahalle bin dokuz yüz elli beş yıllarında sonra kurulan göçmen, Yugoslav göçmeni ağırlıklı Yunanistan, Bulgaristan, e, Orhaneli taraflarından olan kısımda ağırlıklı bir nüfusumuz var. Mahallemiz eski, işte elli beş yıllarından beri kurulan, altyapısından e, her şeyle eskidi yani mahallemiz.
Şimdi peki sizin kaçıncı döneminiz?
Benim e, iki, ilk dönemim iki bin on dört iki bin on dokuz dönemimde birinci azalık yaptım.
İlk dönem mi?
E, babam e, otuz yıl e, muhtarlık ve azalık yaptı. E, Menos fabrikasında çalışıyorlardı mevcut muhtarla.
Yani çekirdekten mi yetiştiniz?
Çocukluğum muhtarlıkta geçti. Babama yardım ediyorduk muhtarlıklarda. Yani e, Menos fabrikasında vardiyada çalışırken bir babam açardı, bir Mehmet abi açardı. Mehmet abi açardı.
Bir Mehmet.
İsmi Demir Gündoğan'dı rahmetli. Mekanı cennet olsun. Nur içinde yatsın babacığım.
Peki şimdi siz seçildikten sonra neler yaptınız mahalle için?
Şimdi Seçildikten sonra mahallemizin eksiklerini biliyordum zaten. Mahallemizde büyüdüğüm için mahallemizin eksikleri ilk olarak asfalt yamaları yaptırdım. Ağaç budamalarını yaptırdım. Arsaları temizletmeye çalışıyorum. Boş duran arsaları temizletip eski viran evleri yıktırıyorum.
Kötü madde kullananlar kullanmasın.
Kötü madde kutu kullanmasınlar diye, zararsız, zararlı madde kullanmasınlar diye oralara yıktırıp temizletiyorum yani.
Evet. Zararlı madde kullanmasınlar. Başka neler yaptın muhtarım?
Mahallemiz, e, mahallemizde sokak sokak dolaşıyorum. Ben e, halkın içindeyim. Yani vatandaş şunu dediler. Biz muhtar olarak ilk defa görüyoruz sokaklarda. E, biz de içimizden gelerek, ben e, mobilya imalatçısıydım. Kendi iş yerim vardı. kırk dokuz yıllık bir mobilya e, işi e, şeyinde hayatımı bitirdim. Sırf mahallemize hizmet etmek için. Yani iş yerimi kapadım. Mahalleme hizmet aşkıyla çalışıyorum yani.
Peki mahallenin sorunlarına gelecek olursak, eski bir mahalle dediniz.
Evet.
Mahallenizde sizin kentsel dönüşüm sorununuz var mı?
Mahallemizin eski, e, kentsel dönüşüm sorunu var. Şimdi mahallemiz dedim ya,
İmar problemi var mı? İmar problemi de.
imar problemi var.
O da var.
Şimdi mah- e, mahallemiz yaşlılar rahmetli oldular. Gençler yeni yerleşim yerlerine gittiler.
Yani mahalleniz göç mü verdi?
Göç verdi. Evet. Babam zamanında otuz bir bin nüfus vardı. Şu an on bin altı yüz on bir. O kadar göç verdi.
Üçte ikisi gitmiş mahallenin.
Evet. E,
Peki siz bu daha çok göçü engellemek için düşünceleriniz var mı? Yani bu, bu istatistikle giderse beş bine falan düşecek o zaman.
evet. Yani yeni yerleşim yerlerine gittiler. İşte e, mahalle kültürü kalmadı. Eskiler kaldı yani.
Peki bu kentsel dönüşüm sorunu için gerek Bursa Büyükşehir Belediyesi gerekse Osman Gazi Belediyesi ile hiç görüştünüz mü? Bir talepleriniz oldu mu onlardan?
Şimdi daha öncelerden azalık döneminde e, bildirdiydik.
Evet.
E, şeylere de e, Osman Gazi Belediyesi, Büyükşehirlere de kentsel dönüşüm aciliyeti. Ama evet.
Mustafa Bey zamanında mı?
Ama vatandaşı mağdur etmeden. Önemli olan odur. Vatandaş kentsel dönüşümle mağdur olmasın. Tabii ki birebir bir iş, e, şey veremez ama yüzde elli olarak verebilirlerdi yani.
Kaç teklif edildi size?
Yani ya öyle bir teklif gel gelinmedi.
Gelmedi, daha belli değil.
Gelinmedi zaten. O bir teklif gelmedi.
Peki e, zemin etüdü yapıldı mı mahallenizde? Zeminiz başlandı.
Zemin etüdü yapılma başladı. Başlandı.
Peki mahalle eski, altyapı sorunları nedir durumda?
Altyapı sorunları, yani yollar çöküyor, sular patlıyor. Daha e, temin e, su patlama şeyi geldi.
BUSKİ ile görüştünüz mü bu konuyu?
Tabii ki. Sağ olsun BUSKİ çok güzel hizmet ediyor.
Hemen hemen siz aradığınız zaman gelip yapıyorlar mı?
Sağ olsunlar.
Yani belediyemiz de e, daha yeni oturuyor. Yani belediyemiz de çok memnunuz. Sağ olsun Erkan Bey e, çalışıyor. Yani yeni kan her zaman iyidir.
Yeni kan her zaman iyidir.
Yeni kan her zaman hizmet için iyidir.
Peki kentsel dönüşümde size bir söz verdi mi Erkan Bey?
Daha gündeme gelmedi.
Daha gündeme gelmedi.
Evet.
Peki mahalle eski diyorsun, altyapı sorunları var diyorsun, kentsel dönüşüm sorunu. Peki trafik ve otopark ne durumda sizin mahallede?
Tabii ki.
Mesela Allah korusun bir hastalık anında ambulansın giremeyeceği sokaklarınız var mı?
Çok, çok, çok.
Bir yangın esnasında itfaiyenin müdahale edemeyeceği sokaklarınız var mı?
Çok, çok. Yani bizim e, Küplüpınar Mahallesi at arabası olduğu zamanlar yapılmış. Yani çarpık kentleşme. Gecekondu dediklerimiz akşamdan başlanmış, sabaha iş, ev bitmiş. O, o vaziyette.
Yani siz sabah akşam bir yatıyorsunuz, sabah bir bakıyorsunuz karşınıza bir komşu gelmiş, öyle mi yani?
Evet, aynen. Yani e, belediyeler, o, o dönemdeki belediyeler, yani yer sahipleri beş dönümü var. Kendi kafalarına göre parsellemişler. Yüzer metre, yüzer metre parsellemişler. Bunun sokağını falan kendileri bırakmış.
O zaman bir karmaşa var mahallede bu konuda.
Çok. Yani de, ilerisini görmemişler. İlerisini hiçbir zaman görmemiş.
Peki nasıl çözülecek bu sorunlar muhtarım?
İşte kentsel dönüşüm, yani ma- vatandaşı da mağdur etmeden, yani e, mer- şeyin merkezindeyiz biz. Şehrin merkezindeyiz.
Şehrin merkezindesiniz.
En kıymetli yerleri, demiryolu altı en kıymetli yeri, yer olarak. Merkez çünkü. Yani sekiz on kat veril, imar verildiği an müteahhitler,
Peki o zaman senin yapı stoğunun çoğunluğu on yedi Ağustos depreminden önceki yapılar mı?
evet aynen öyle. Tabii ki.
Allah korusun bir olası bir Bursa büyük depreminde
Yani bak ne diyorum? seksen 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 beş arasına kadar olanlar, yani diğerleri zaten yapılmadı.
büyük sıkıntı var demek ki.
Sıkıntı çok yani.
Peki şimdi Bursa Şehir Hastanesi'ne, bu önemli bir konu, direkt otobüs hattın var mı? Mesela senin seçmenlerin, mahallenin şehir hastanesine ulaşmakta zorluk yaşıyor mu muhtarım?
Çok. Yani şehir hastanemize yok. Şevket Yılmaz'ımıza yok. Dört tane e, dilekçe yazdım. Şehir hastane Burulaş'a yazdım.
Nereye yazdın? Burulaş'a mı yazdın sen?
Büyükşehir Belediyesi'ne dört tane e,
Mustafa Başkan'la görüştün mü konuyu?
Mustafa Başkan'la görüşmedim.
Görüşmedim.
Dilekçemi verdim. Yani Fatih Muhtarı, e, Tuna Muhtarımız, e, Küplüpınar Muhtarımız, Santral Garaj Muhtarımızın e, mühürleriyle imzalayıp dilekçemizi verdik.
Dilekçenizi ver.
beş A güzergahından Şevket Yılmaz'a. Çünkü orada göz, e, göz hastanesi var, diş hastanesi var, kalp ritim var, Şevket Yılmaz var.
Tabii bütün devlet hastaneleri orada.
Bu çok büyük e, imkanlar var orada. Bir de e, lise,
Peki yeni açılacak onkoloji ulaşım imkanınız var mı?
onkoloji Onkoloji yok. Yani trenle.
Burulaş'a filan başvurudu yaptınız.
Yani Burulaş e, İbrahim Bey'di galiba, görüştüğümüzde her yere tek vesait yok diyor. Yani dedim biz hizmet için geldik buraya. Biz e, siz de hizmet için geldiniz, biz de hizmet. Yani bu sefer şu e, şeyi verdi. Yani Kayapa'dan da e, şehir hastanesine veya e, Şevket Yılmaz tek vesait ister. Ama biz şehrin göbeğindeyiz. Bir de nüfusumuz yaşlı. Bizim yüzde seksen nüfusumuz yaşlı kaldı. Yani ulaşım hasta olarak
Bunu size söyleyen, bunu size söyleyen Burulaş Genel Müdürü mü? Kim söyledi bunu?
İsmail Bey'di galiba. Yani nüfusumuz yaşlı bir nüfus. İki vesayetli yok diyor. Her yere diyor tek vesayet yok diyor. İki vesayetle. Ama nüfus yaşlı, bir de ya, hasta. Hasta niçin gider? Hastaneye hasta olduğu için gider.
Umarım yakında çözerler.
İnş, İnşallah.
Çünkü yani o makamlar mazeret bildirme değil, çözüm üretme makamları olmalı yani.
Bizler hizmet için geldik. Yani şimdiki e, belediyelerimiz gerçekten çabalıyorlar sağ olsunlar. Bizler de çabalıyoruz. Biz de yeni seçildik. Yani hizmet aşkıyla
Ama siz Büyükşehir Belediye Başkanı'na da bu konuyu mutlaka iletiniz. Çok önemli bir konu. Çünkü yaşlı insanlar hastaneye ulaşamıyor diyorsunuz bana yani.
ileteceğim. Evet.
Yanlış duymadıysam öyle diyorsunuz.
Mus evet. Mustafa Boz Bey'le görüşeceğim.
Mahallende doğalgaz sorunu var mı muhtarım?
Doğalgaz sorunum yok. Ee, rahmetli babam e, iki bin üç yılında Demiryolu altında yirmi iki mahalle varken ilk önce Küplüpınar'a getirdi. Mekanı cennet olsun.
Abi. Peki doğalgaz sorunun yok. Şimdi hastanelere ulaşımdan bahsettik.
Ulaşımımız eksik.
Sağlık ocağı var mı?
Sağlık ocağı yeterli.
Yeterli mi? Durum ne sağlık hizmetleri?
Sağlık ocağımızı da yeterli. Onu da babam yaptırdıydı.
Kaç doktorunuz var sağlık ocağınızda? Biliyor musun muhtarım?
Şimdi beş doktorumuz var.
Beş doktorunuz var.
Evet.
Peki muhtarım, mahallende yaşlardan bahsettik. Bu gençlerin spor yapabilecekleri, çocukların oyun oynayabilecekleri alanlar var mı?
Evet. Şimdi mahallemizde Yeşildağ Spor Kulübümüz var. Çok başarılılar, şampiyon oldular. Ee, seçilmeden önce Mustafa Bozbey söz verdi, halı saha sözü verdi. Onu onu e, onu gündeme geldi.
Ne oldu? Söz?
Allah kısmet ederse yapılacak yani.
Yapılacak diyorsunuz.
Yapılacak.
Şimdi peki alan var mı bunun için? Şimdi yapacağız dedi ama mahalle uygun mu bunun için? Alan ya alan.
Şimdi Meno, e, Memnos e, Kültür Merkezi bizim karşımız zaten.
Evet.
Orası boş alanımız var.
Abi oraya yapılacak diyorsun.
Oraya. Evet.
Sağlık kitabı. Peki okul sorunun var mı?
Okul sorunumuz da e, yok. Yani şu an yeterli.
Yeterli sayıda devlet okulu var mahallenizde.
Var. Var. Okul sorunumuz yok yani.
Şimdi çok önemli bir konuya gelelim. Bu kadınların ekonomiye katılım sağlamaları için, aile bütçelerine katkıda bulunmaları için onlara meslek edindirme kursları yapıyor musun muhtarım? Böyle bir talebi var mı mahallelerin?
Şimdi, şimdi mahallemizde e, zabıta binamız ve biçki dikiş kursumuz vardı. Eski dönem yıkıl, yık, yıktılar. Eski dönemde yık, yıktılar.
Eski dönem derken Mustafa Başkan'ın zamanında.
Mustafa Başkan zamanında depreme dayanıklı değil diye.
Neden yıkıldı? Ha, deprem nedeniyle.
Ama yani e, ne zaman yapıldı? yirmi yıl önce yapıldıydı.
Evet.
Yani yıkılmaması lazımdı bana göre. Çünkü de, şu an e, orasını çocuk e, kreşi olarak başkanımız e, Erkan Aydın Bey e, sağ olsun oraya sözü verdi.
Yerine ne oldu? Boş mu duruyor? Ona o konuya da o konuya da geleceğiz.
Evet.
O konuya da geleceğiz de meslek edindirme kurslarında neler açtınız?
Şimdi vardı zaten biçki dikiş kursu vardı.
Evet.
E, batikler vardı. Şu an sağlık ocağının altında yani. Ama yeterli değil. Yani e, yer yer olarak yeterli değil. Çünkü e, bu yapılan çocuk e, kreşinin olan yere bir de zabıtamız vardı. Küplüpınar zabıtamız vardı. Ben istiyorum ki zabıtamız üst kat ve e, ikinci kata e, bir de şey kreş, pardon kreş birinci kat, ikinci kat zabıtamız ve e, şey biçki dikiş kursu ikinci kat.
Sadece biçki dikiş kursu mu düşünüyorsunuz? Başka kurslara gerek yok mu mahallede?
Var tabii ki kütüphane. Mahallemize kütüphane önemli. Aynı binaya olabilir yani.
Sizin zamanınızda kaç kişi hizmet aldı? Belli mi? Yani kurs verildi mi? Sizden önce mi verilmişti?
Daha önce, önce, önce.
Daha önce verilmişti.
Babam zamanından.
Peki siz şimdi kurs verdiğiniz zaman belgeyi verip bırakacak mısınız? Yoksa bunların iş bulmaları için gerek Bursa Büyükşehir Belediyesi gerekse İşkur üzerinden takipçisi olacak mısınız yani?
Tabii ki evet olacağım. Yani ma- ben mahalle hizmetçine geldim. İnanın vatandaşlarıma da sorabilirsiniz. Sokak sokak dolaşıyorum. Mahallenin eksiklerini tespit ediyorum. Yani mahalle hizmet aşkı var bende. İç insanın içinden geliyor.
Peki bu kreşten bahsettiniz.
Zorla kimseyi yaptıramazsın.
Bu kreşin kapasitesi ne olmalı?
Evet.
Nasıl bir ihtiyaç var sizin mahallede?
Yani çalışan bayanlar çocuklarını bırak yani bırakamıyor, çalışamıyorlar. En büyük sıkıntı burada yani.
Çok büyük sorun bu.
Evet.
Peki yani be, herhangi bir sarı sayı belli mi yani? yüz kişilik, iki yüz kişi belirleyemediniz.
Sayı belirleyemedik. Erkan Başkan'ın sayıyı belirleyemedik. Ama yani verdi.
Ama Erkan Başkan sözünü verdi bugün.
Yani yer olarak da yerimiz hazır. Belediyeye ait. Yer belediyeye ait dümdüz yani. Ee, bir de mahallemizin pazar sorunu var Ali Bey.
Pazar, pazar derken açık kapalı, kapalı.
Pazar sorunu. Pazar yerimiz olsun. Şimdi babam zamanında doksan
Evet.
doksan altı yıllarıydı herhalde. Yani her şeyle hazırdı. Belediye başkanının o zamanki dönemi bir imzası kalmıştı.
Kimdi belediye başkanı hatırlıyor musun?
İsim vermeyeyim, rahmetli.
Tabii.
İsim vermeyeyim, rahmetli oldu. Bir imzasına kaldı. Bu makamlar bize gelip geçici. Makamlar bize emanettir. Eserimiz kalır. Yani belediye başkanlar da olsun. Eserimiz kalır. Yani bugün varsak yarın yokuz.
Tabii kimse dünyaya kazık çakmıyor yani.
Aynen. Yani bakın babam sağlık ocağını e, yaptırdığında babam mı kaldı?
Herkesin belli bir ömür sermayesi var.
Pazar yerini yaptırdığında babam mı kalacaktı? Veya biz kreşi yaptırdığımızda biz bugün varız, yarın yokuz. Bu emanet bize koltuklar. Önemli olan eser bırakmak mahallelere, hizmet bırakmak Bursa'mıza. Yani pazar yerimiz de hazırdı. Altı buçuk dönüm bir yer var tel altımızda. Ee, sağ olsun belediye başkan yardımcımız geldi. Re, e, sağ olsun ilgilendi. Pazarcılar odasını getirdi. Burası da dedi e, onay vermedi. İki dakika sonra dedi Çirşhane pazarı var dedi. Şimdi
Çok mu yakın diğer pazar?
şimdi bizim dedim ya nüfusumuz yaşlı. Çarşamba pazarı yukarıda, bayır cadde geçecek.
Cadde geçmeye gidiyor.
Aynı şey e, Eti, Etibank'tı caddesini geçmesi lazım. Pazar pazarını bayağı bir uzak yani. Ama bizim orası olursa yani bir eserimiz kalır. Ama pazarcılar, ben gene mücadelemi bırakmıyorum. Ama pazarcılar odası gelmezse köylü pazarı olarak belediye başkanımıza söyleyeceğim, köylü pazarı olarak açılsın.
Erkan Başkan'a mı ileteceksin bunu?
Evet. Tolga başkanımız da sağ olsun çok ilgilendi.
Peki açık kapı, açık pazar alanı mı istiyorsun, kapalı?
Pazar önemli değil. Önemli o.
Şey önemli değil derken hani şey, şey insanların böyle kınaymış, nişanmış, sünnetmiş gibi şeyleri cemiyetlerde de kullanabileceği açıdan daha iyi olmaz mı kapalı pazar alanı?
Şimdi tel altı var. Orası yirmi beş metre yükseklik. Şimdi o şimdi bakın e, orası tel altı, tel altı olan altı buçuk dönümlük yer şahsın.
İhtiyaç yok mu mahallede? Evet. Şahsın.
Şahsın.
Ha, kamulaştırılması lazım.
Kamulaştırma yok, gerek yok bana göre. Orasını kirala. Haftanın bir günü kiralama bedeli.
Evet.
Yani Ankara'da onun sahipleri.
Pe- peki siz görüştünüz mü adamlarla? Şimdi siz böyle diyorsunuz da yarın öbür gün adam ben kiralamıyorum derse ne olacak?
Şimdi ben e, iki bin on dört iki bin on dokuz aralığında birinci azayken oranın sahibini araştırdım. Hulusi Köymen'in çocuklarınmış. Bir tanesi ölmüş, ikincisi de e, ikinci evliliğini yapmış. Bunlar İcra Şura'ya düşmüş yer. Ben o zamanki dönem dilekçemi vermiştim. Ee, Osman Gazi Belediyesi.
Yani olur bu iş diyorsunuz.
Evet, vermiştim.
Belediye yaptığı zaman bu iş olur diyorsunuz yani.
Evet. Yani fiyattan anlaşamamışlardı o zaman, o dönem.
Peki mahallende taziye evine filan ihtiyaç var mı? Durum ne durumda?
Yok, bizde o kültür yok taziye.
Sizde yok değil mi?
Bizde o kültür yok. Yani biz macirlarda
Peki yani şimdi Herkese göre mahallesi dünyanın en güzel mahallesidir.
Tabii ki.
Size göre mahallenizi diğer mahallelerden ayıran özellikler nedir? Merkezi yer olmasının dışında neler var? Mesela bir, birisi neden sizin mahallede otursun? Sizin mahallede otursa ne kazanır? Kazanır derken yani komşuluk mu kazanır, huzur mu kazanır, ulaşım mı kazanır, tarih mi kazanır, ne kazanır yani?
Ulaşım olarak, ulaşım, yani bu e, mahallemizden yayan heykele çıkabilirsin çarşıya. Yani her yere yakın.
Komşuluk ne düzeyde mahallende muhtarım?
Eski komşuluklar yok maalesef öyle.
Neden?
Türkiye'de öyle. Sadece mahallemiz için değil.
Türkiye'de öyle. Peki sosyal yardımlaşma ne durumda mahallende? Yani mahalleli bir araya gelip ihtiyaç sahiplerine yardımda bulunuyor mu yani?
Yani e, hayırseverler sağ olsunlar, e, yardımcı olmaya çalışıyorlar. Mahallemiz e, fakir bir mahalle. Yani ihtiyacı olan çok olan bir mahalle. Yani buralara el atılması lazım. Belediyeler olarak, e, hayırseverler olarak.
Şey...
Yani mahallemizden e, varlıklı olan iş adamları var.
Evet.
Onların hepsini ziyaret edeceğim. Allah kısmet ederse hepsine samimiyim. Orada büyüdük. Allah onlara verdi. Biz de mahalle aldığını isteyeceğiz.
Şimdi muhtarım, senin ilk dönemin, Erkan Bey'in ilk dönemi, Mustafa Bey'in ilk dönemi.
İlk dönem. Evet.
Bu üç unsur yerel yönetim olarak bir araya geldiği zaman şu ana kadar verim nedir? Üçünüzün arasında. Üçünüz de ilk döneminiz.
Çok büyük heyecan var. Yani hizmet için bütün belediye başkanlarımızla
Yani sen iki belediye başkanına da kolayca ulaşabiliyor musun? Telefonu açtığın zaman açıyorlar mı?
ya görüşmedi ama açarlar. Yani çok mütevazı insanlar.
Tamam.
Gerçekten bak Erkan Başkan olsun, Mustafa Başkan olsun, Bozbey olsun. Mütevazı insanlar. Halktan, halkın içinden gelenler. Yani bugün neydin, ne oldun, ne olacaksın diyeceksin. Yani bu koltuk insanlar için.
Tabii her şey insanlar için yani.
Yani biz o koltukta dedik ya emanetçiyiz.
Kimse kalıcı değil.
Yani yani kuruntu yapmayacaksın. Herkes açık olacak.
Hani meşhur bir söz var, bu, bu dünya kalsaydı Sultan Süleyman'a kalırdı diye.
Sultan Süleymanlara kalmaz.
Kimseye kalmıyor yani.
Kimseyi küçük görmeyeceksin. Yani bu, e, halkın içinde olacaksın. En büyük belediye başkanlarının en büyük eksikleri halktan kopmalarıydı. Ben babamdan tecrübe biliyorum.
Zaten halktan koparsa makamı kaybeder yani.
Yani babam çok belediye başkanlarıyla çalıştı. Halktan kopan belediye başkanları maalesef halk cevabını verdi.
Şimdi programın sonuna geldik. Son mesajlarını alalım muhtarım.
Söylemeyi unuttum. Mahallenin sorunu olan bir şeyler var mı? Buradan gerek mahallene gerek Bursa'ya ne söylemek istersin?
Mahallemizin e, sorunlarını canla başla çalışıp yapacağız. Yani belediye başkanlarımıza çözeceğiz.
Çözeceğiz diyorsun.
Belediye başkanımıza e, o inanıyorum yani belediye başkanlarında o heyecan var. Bizde de var o heyecan. Allah kısmet ederse Erkan Başkanımızla, Mustafa Başkanımızla bu her, her zaman kan iyidir. Ben onu söylüyorum.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim bizi, bizleri çağırdığınız için.
Bir Mahalleler Konuşuyor programının daha sonuna geldik. Bir sonraki programda buluşmak üzere. Kalbiniz sevdikleriniz için atsın. Bizi izlemeye devam edin.